Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Emanet dizisinin yepyeni görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Eğer siz de benim gibi bu diziyi çok seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde artık çıkmak üzere. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.